Bu ayeti okuyor İmam-ı Azam. Şu çok önemli cümleyi söylüyor. İşte benim şablonum budur. Allah'ın peygamberi Allah'ın kitabına muhalefet etmez. Allah'ın kitabına muhalefet eden kimse de Allah'ın peygamberi olamaz. Evet, benim peygamber algım budur. Allah'ın hiçbir peygamberi Allah'a muhalefet etmez. Allah'ın demediğini demiş gibi sunmaz. Böyle diyen adam zaten peygamber olamaz. Onların rivayet ettikleri o zina ile ilgili rivayeti hatırlatarak diyor ki, bu haber Kur'an'a aykırıdır. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de zina edenlerle ilgili olarak sizden zina eden kimse kaydını koyuyor. Dolayısıyla maksat Yahudi ve Hristiyanları değil, Müslümanlar kastediliyor. O halde Kur'an-ı Kerim'in zıddına Hazreti Peygamber'den hadis nakleden herhangi bir kimseyi reddetmek, Kur'an-ı Kerim'in zıddına, yani Kur'an'a muhalif herhangi bir hadisi nakleden bir kimseyi reddetmek, Hazreti Peygamber'i reddetmek veya yalanlamak değildir. Aksine Hazreti Peygamber adına yanlışı rivayet eden kimseyi reddetmek demektir. İtham Hazreti Peygamber'e değil, nakleden kimseye yöneliktir. Hazreti Peygamber'in söylediğini duyduğumuz yahut duymadığımız her şey can baş üstünedir. Biz onların hepsine iman ettik. Onların Allah'ın Resulü'nün söylediği gibi olduğuna şehadet ederiz. Keza Hazreti Peygamber'in Allah'ın yasakladığı bir şeyi emretmediğine, Allah'ın kullarına ulaştırılmasını emrettiği her şeye, hiçbir şeye de engel olmadığına şahitlik ederiz. O hiçbir şeyi Allah'ın nitelendirdiğinden başka şekilde nitelendirmez. Yine şehadet ederiz ki o bütün işlerde Allah'ın emrine uymuş, hiçbir bid'at ortaya koymamıştır. Allah'ın söylemediği hiçbir şeyi de Allah'a isnat etmemiştir. Bunun için Yüce Allah men yuti'ir rasule fakat Allah. Kim elçiye itaat etmişse Allah'a itaat etmiş demektir buyurmuştur. İmam-ı Azam'ın rivayetlere yaklaşımı bu sevgili.